İzleyiciler, İş ve İşçi Bulma Kurumu'nda yolsuzluk yapıldığı tespit edildi. on ilde başlatılan operasyon kapsamında yirmi biri İşkur çalışanı elli sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verildi.
Rüşvet, belgede sahtecilik. Bu kavramlar milyonlarca kişinin kapısında iş aradığı İşkur'la beraber anılıyor. İş ve İşçi Bulma Kurumu'na yolsuzluk operasyonu düzenlendi. İletişimin dinlenmesi sonrası bazı şüphelilerin rüşvet aldığı ortaya çıktı. Kurum müfettişinin de incelemesi sonucu düzenlenen raporda ihale usulsüzlükleri, ihaleye fesat karıştırma suçlarının işlendiği tespit edildi. yirmi dört ayrı suça karışan, yirmi biri İşkur personeli, on yedisi şirket firma yetkilisi, on üçü sahte kursiyer, yedisi usulsüz kursiyer ve kimlik temin eden toplam elli sekiz şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. on ilde başlatılan soruşturma kapsamında yapılan operasyonlarda otuz beş şüpheli gözaltına alındı. Diğer şüphelilerin yakalama çalışmaları devam ediyor. Kurumun iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arası yirmi sekiz milyon T L zarara uğratıldığı belirlendi. Şüpheliler, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve örgüte üye olma, nitelikli dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik, rüşvet, ihaleye fesat karıştırmayla suçlanıyor.